Muğla'nın Marmaris ilçesinde Muğla Valiliği ve Muğla İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından düzenlenen Muğla Arkeolojik Kazı ve Araştırmalar Sempozyumu başladı. İçmeler Mahallesi'ndeki bir otelin kongre salonunda sempozyum öncesi kazı çalışması yapılan antik kentlerle ilgili fotoğraf sergisi açıldı. Vali İdris Akbıyık, sempozyumun açılış konuşmasında Türkiye'de en çok arkeolojik kazının yapıldığı ilin Muğla olduğunu söyledi. İl genelinde yirmi sekiz alanda kazı başkanlıklarının çalışma yaptığını belirten Akbıyık şunları dile getirdi.
Muğla sadece denizle, kumla, güneşle değil, yılın üç yüz altmış beş gününde e, kültür turizmiyle de, tarih turizmiyle de e, öne çıkması gerekiyor. Bu potansiyeli var. E, bu kazılarda ortaya çıkan e, eser, bilgi, birikim inşallah buna büyük katkı sağlayacak. Dünyada da artık e, tatil anlayışı da değişiyor. Bizim ülkemizde de değişiyor. Zaten işte Beşin'de, Çotonika'da ya da diğer Leton'da, e, yine Datça'daki, Knidos'taki e, ziyaretçi sayıları da Türkiye'de de e, bu alanda ciddi bir ilginin olduğunu gösteriyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürü Birol İnceciköz de iki bin yirmi üç yılında yirmi dört farklı noktada aynı anda restorasyon çalışması başlattıklarını, bu arkeolojik kazı çalışmalarına bir milyar liradan fazla maddi destek sağladıklarını dile getirdi. İnceciköz, kazıların turizme her geçen gün katkı sunduğuna dikkati çekerek şöyle konuştu.
Geçtiğimiz yıl verilerine dayanarak söylüyorum. Bizim ören yeri ziyaretçi sayımız yüzde kırk yedi artmış. Arkeolojinin inşallah bu dönemde altın çağına geçiyoruz. Bunun anlamı şu, her bir arkeolojik kazımıza büyüklüğüne göre iki milyona yakın bir proje des-, e, kazı finansman desteği sağlamayı hedefliyoruz. Bu Geleceğe Miras Projesi kapsamında iş aslında, e, mutfak olarak tamamen sizlere düşüyor. Yani sizlerden bize gelecek talepler doğrultusunda bunun doğru planlamasıyla biz inşallah iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda, e, birçok eserimizi ortaya çıkartıp restorasyonlarını yapıp kamuoyunun hizmetine sunmuş olacağız. Bu çok önemli. Tabii bugüne kadar yedi yüz yirmi yüzey araştırması arkeolojik kazı iki bin yirmi üç yılında, e, tamamlanmış. iki bin yirmi dörtte yani yıl sonuna kadar biz bunun sekiz yüze ulaşmasını hedefliyoruz, planlıyoruz.
Muğla İl Kültür ve Turizm Müdürü Hüseyin Toprak da dördü su altında olmak üzere otuz beş farklı alanda arkeolojik çalışmalarının devam ettiğini kaydetti. Marmaris Ticaret Odası Başkanı Mutlu Ayhansa, Muğla'nın her noktasında ayrı bir dönemin kültür varlığını barındırdığını, son yıllarda artan çalışmalarla kültür turizminin en önemli durağı olma yolunda hızla ilerlediğini ifade etti. Antik çalışmaların turizme katkısının büyük olduğunu belirten Ayhan, Marmaris Ticaret Odası olarak ilçede bulunan Amos, Kastabos ve Phoenix antik kentlerinde devam eden çalışmalara destek olduklarını sözlerine ekledi.
Konuşmaların ardından Profesör Doktor Fahri Işık, Anadolu'daki antik çalışmaları başka ülkelerin sahiplenmesiyle ilgili bir sunum yaptı. İki gün sürecek sempozyumda kazı başkanlıkları sunumlar yapıp değerlendirmede bulunacak.